Yaşındasın?
üç yüz on yedi diyor.
üç yüz on yedi.
Ha, kaç tutar, kaçı tutar da hesap edin. Siz okumuşsunuz daha. Kaç?
Peki ne olacak bu demin konuştuğumuz sorular, sorunlar, köyün sorunları, orman köyler ne olacak ileride sizce?
Ne olacak olacaksa bilmem ne olacaksa ne bileyim. Olacak geçecek.
Ne düşünüyorsunuz siz?
Biz mi? Biz ne düşünüyoruz? İşte kimisi çalışan ormana gidiyor. Koca evlat burada yatıp kalkıyor. Ne yapacak?
Kaç torununuz var?
Çok canım, neden sonra efendim. <laughs> Hangisini hesap ediyor insan? <laughs> Ne yapıyorlar?
Ne yapıyorlar onlar burada?
İstanbul'a giderler şimdi. Para çalışıyor, Musa iki ay gelirler. Osa gelir. Osa bir, bir kere anada, bir çıkmıyor. İki çuval un alır. Yine giderler anada.
Kaçı burada, kaçı dışarıda?
İkisi burada, üçü dışarıda. Böyle giderler sırayla.
Evet.
Diyor ki burada iş yapar, burada hep böyle, bir bende öyle. Hep şu halk odada oturan, o ne?
Toprağınız var mı sizin? Toprağınız var mı?
Toprağımız var bire karşı kadar, üleşe üleşe, bir, oradan iki kadar yerimiz var hepsinin. Yani böyle.
Siz ormanı seviyor musunuz? Ağacı seviyor musunuz?
Daha gücü yeten gider alır. Gücü yet, ben ne yaptım da?
Ay, seviyor musunuz? Ağacı, ormanı seviyor musunuz? Sever misiniz?
Şey, ormanın içinde sevmez sabah, istak sabah çamın dibine yatarız. Oh.
Buradan göç edenler var mı aşağıya? Ankara'ya, başka yere?
Var Ankara'ya var, yani bir şey var, ne o Almanya hiç yok.
Almanya'ya mı?
Bir iki adam var. Almanya alsalar hep yarım gidecek ama almayırlar bizi. Biz gidemeyiz, biz Almanya alsalar gideceğiz.
Siz gider misiniz yani Almanya'ya alsalar?
Ya da burada Almanya'ya gidecek elli kişi var. İçeri adam içinden.
İhtiyar adam.
Ha, yo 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 şey adamlar can, iş yapacak ha.
Gençler.
Onlar giderler Almanya'ya.
Peki e, gitmesini ister misiniz onlar Almanya'ya?
Ne demek sen ölüyoruz gideceğiz ama almıyorlar.
İnsanın toprakla ve ormanla ilişkileri devletimizin temelinde bulunan ilişkilerdir. Anayasamıza göre tarım ve çiftçinin korunması, geliştirilmesi, bu amaçla toprağın verimli işletilmesinin sağlanması, toprak dağıtımı yapılması tedbirleri öngörüldüğü gibi ormanlarımızın korunması da öngörülmüştür. Anayasamız, ormanların insanların mutluluğu için kullanılmasını istemektedir.
Kaç hane var köyünüzde?
yüz otuz yüz otuz beş hane var efendim.
Neyle uğraşırlar bu orman köyünde?
Bu orman köyünde orman, daha da ormanda çalışırlar. İşte biraz da araziler var. Çok kaldırırsa yüz yarım ekin kaldırır bir şahıs, on yarımdan yüz yarıma kadar.
Ee, bire kaç veriyor burada?
Bire beş altı.
Yetiyor mu buradaki ürün elde edilen?
Yetmez, ekin hiç yetmez.
Onun dışında neyle kazancınızı sağlıyorsunuz?
Kazancımız başka, işte ormandan başka bir kazancımız yok. Eskiden titik de var, varmıştım bizim buralarda. Ormanda tütük davarından idare oluyormuştum. Şimdi onu da hükümet Onu men etti, ormanı yasak etti.
Neden men etmiş acaba?
E, o, tabii çiftlik de var, geçi de var, ormana ya zararlı olduğu için devlet yasak etmiş.
E peki e, onun yerine başka hayvancılık var mı?
E başka sığır, hayvan, başka hayvan var. İnek, öküz yapıyoruz ama onlardan da bir geçim sağlayamıyoruz. Bir sağlasak da kıymet olsun.
Evet, yılda e, ne kadar hane başına gelir düşüyor acaba? Yani ne kadar para kazanılıyor?
Efendim hane başına yılda dışarı gitmemekten gelip burada dört bin liradan fazla para, beş bin lira nihayeti bu kadar bir para kazanabilir.
Bir kişi değil yani, hane başına dört bin, öyle mi?
Evet, hane başına. Dışarı gider de Ankara'da, Mungara'da alavere şunu bunu bir satlıkçılık tutup yapar da geçimini sağlarsa bilmem.
Dışarıya e, giden var mı bu köyden?
E, giden de olur tabii, gitmese daha ters kalır.
Oradan buraya mı yardım ediyorlar?
E, yok, kendisi alavere yahut bir şeyler ekmeğini bulmak için gidiyor işte.
Evet. Peki sizce e, bu durum nasıl düzelebilir? Orman köylerin bu durumu sizce nasıl düzelebilir?
E, efendim ne bileyim ki nasıl düzelebiliyor, hiçbir e, bu köyde düzelecek bir vaziyet bilemiyorum ben gerçi. Şimdi bugün de bir sütçülük olsa, kooperatif kurulsa sütçülük de sağlanamaz biliyorum ben burada. İşte kendiniz görüyorsunuz mıntıkamızın.
Gerçekte ise insan ve orman ilişkileri her zaman uyum içinde yürümemektedir. Geçim koşulları yüzünden ormanlarımız yakılarak tarla haline getirilmekte, izinsiz kesimlerle ya da aşırı otlatmalarla ormanlarımızdan tek yanlı yararlanma geleneği sürdürülmektedir. Ülkemiz topraklarının yüzde on üç virgül yedisi gibi küçük bir bölümü ormanla kaplıdır. Oysa bu oranın topraklardan ve doğal kaynaklardan verimli olarak yararlanabilmek için yüzde on üç virgül yedi yerine en az yüzde yirmi olması gerekmektedir. Buna karşın hızlı nüfus artışı nedeniyle mer'a ve ormanlar tarım toprağına dönüştürülmektedir. Ancak bu yoldan elde edilen toprakların bir kısmı tarımda kullanılmaya elverişli bulunmakta, kalan kısmı ise erozyonla yok olmaktadır. Kuşkusuz bunun nedenleri ise toprak ve insan ilişkilerinin düzensiz oluşunda bulunmaktadır.
Ben e, Çamlıdere kazasının Cukurören Köyü muhtarı Hasan Hüseyin Karakaya, Kamiloğlu bin dokuz yüz kırk beş doğumlu. E, Lav üzerine adım Pekmez ismiyle geçer. E, bütün tanıyan arkadaşlar ve memuriyet kısmı Pekmez ismiyle tanır.
E, bu köy geçimini nasıl sağlıyor? Bize anlatır mısınız biraz?
Bu köy orman köyüdür kendisi. E, halkının yüzde seksen beşi ormanda çalışmakla, orman envarlarının ürünlerini geliştirmekle e, mükelleftir ve ormandan geçinmektedir.
Bu o orman geliri yetiyor mu acaba köylüye?
Hayır, orman geliri zaten bize bir maddi bakımından gelir kaynağı olaraktan bir şey değil. E, sadece bir oyalanmak veya halkı bir, bir nevi Uyutmak bakımından gibi bizim de geçimimizin sıkıntı içerisinde olduğu bakımıyla ormana bağlanmışız. Bu bir gelir de değil, haliyle kendi kendimize mahremiyet bölgesi olaraktan kalmışız. Bir ucara köy olaraktan Çukurören Köyü biz de unutulmuş ve bu durumlarda kaderimizle baş başa bırakıldığımız için bir tahsilli kimsemiz de yok. Mecburen ormanda çalışıyoruz. Ormanın geliri de maddi yönden çok az geliyor bizlere.
Ne kadar bu maddi gelir? Yani bir kişinin maddi geliri ne kadar yılda tahminen?
Ee, Şimdi efendim bizim kişi olaraktan hane bakımıyla çalışmış oluruz. Bizim bir hanemizde olan hane reisimiz, velimiz ve büyük babamızdan tut küçük okuldaki çocuğumuza kadar ormanda çalışırız. Bu ormanda çalışan vatandaşımızın büyük babası, annesi ve kendisi, eşi bizzat ormanda çalışmaktadır. Bunun geliri olaraktan orman işletme tarafından bizlere e, ormanda bir bölme halinde verilir. Aranjmanların yapmış olduğu bölmeler vardır. Bu bölmelerin e, vacip fiyatları ayrıyeten devletin e, orman muhafaza memurları ve bölge şefleri tarafından tespit edilir. O, or, ormanda e, kendi bir hane reisi olaraktan toplum altı nüfusta altısı birden çalışır, beş nüfusta beşi birden çalışır.
Toprağınız var mı sizin?
Yok efendim.
Ee, ormanda mı çalışıyorsunuz?
Ormanda çalışıyoruz.
E, ne iş yapıyorsunuz?
Ormandan istisal verilemedi. Beşer onar çam veriyorlar. Onu da kesiyoruz. Tekrar beşer onar çamı kestik müydü? otuz kere de yine çıkıyoruz ormana. O çamın yani bir ayda kesilecek çam üç ay sürüyor. Var gel var gel bölge şefi bize onar çam ta veriyor görürse. Tekrar onu kesemiyoruz. Bir kere de bakıyoruz. Efendim sepetçilik ve açlıktan nefsimiz kokuyor. Tekrar galiba bir kere de gidiyoruz Kıbrısçık'a. Kıbrısçık'ta varıyoruz bölge şeflerine. Bölge şefleri bize veriyor onar yirmişer sitel odun. Alıyoruz, İstanbul'a gidiyoruz, İzmir'e gidiyoruz, Ankara'ya gidiyoruz, şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Orada beş on arkadaş bir kafile oluyoruz. Sepetçilik yapıyoruz. Oradan üçer beşer bin lira neyse kazanabilirsek üleşiyoruz. Üçer yüz lira, beşer yüz lira. üç yüz liraya bir çuval un alıyoruz. Gelip burada yiyoruz ondan sonra.
Nedir bu sepetçilik? Bize açıklar mısınız?
Bu sepetçilik bildiğim hani çamaşır sepeti, efendime söyleyeyim üç katlı sehpalar bilmem neler yapıyoruz.
Bunun getirdiği gelir size yetiyor mu?
Bize nerede yetecek yetmiyor. Aldığımız beş on sitel odun, onu da on arkadaş birer sitel bölüyoruz. Böldük müydü zaten o odun yarısı oduna çıkıyor, yarısı kabuğa çıkıyor, içinden üçer sepet çıkıyor. Yapsa yapsa üç yüz beş yüz lira yapıyor bir ayda çalışıyoruz. Yettik müydü ikişer çuval un parası kalıyor bize buraya gelmiyordur. Yolu, yol,
Ne kadar, kaç kişi vardır sizin köyde bu işlerle uğraşan?
bütün köyümüz bu işle uğraşıyor. Belki on kişi çıkmaz uğraşmayan.
Kaç ay çalışırsınız bu işte?
Bu işte ebedi çalışırız. Ebedi bu işte çalışıyoruz. Ormanda iki ay, üç ay bir istisal yaparız. Ondan keli istisaldan da bir iş çıkmıyoruz zaten. Verdikleri parayı yiyoruz. Karnımız aç kalıyor. Malımız da burada zaten zahrasını, samanını, otunu yiyor. Ot, saman, arpa, yem yok.
Peki ileride ne olacak yani neyi düşünüyorsunuz?
Ne olacak işte, ne okumaya gidenimiz var. Ne Almanya'ya gidenimiz var. Ne başka yere gidenimiz var. Hiç bizim işimiz yok.
Buradan göç oluyor mu?
Şimdiye kadar da ta hala şu asıllar gelmiş geçmiş bütün. Ondan sonra halkımız cahil ve hepimiz cahil. Ondan sonra yarı aç yarı tok duruyoruz. Hem vallahi duruyoruz.
Buradan e, göç oluyor mu?
Yani oluyor işte yakında bir Ankara'ya bir gecekonduya yapanlar var.
Başka şehirler, Ankara'ya, İstanbul.
Sağa sola İzmir'e, İstanbul'a şöyle bile bir iki giden arkadaşlarımız var. Onlar da gitse de anca işte karnını doyurabiliyor. Burada bir şey yok herifin, ne yapsın gitmesin de.
Toprağınız var mı sizin?
Hayır beyefendi, yok.
Neyle geçiminizi sağlıyorsunuz burada?
Ormandan geçimimizi sağlıyoruz beyefendi. Genellikle orman yüzdelik hesabıyla yüzde yüz ormandan sağlıyor.
Ne yapıyorsunuz ormandan e, sağladığınız gelir?
Ormanda beyefendi aşağı yukarı üç dört ayımızı ormanda geçiriyoruz. Yani dağda geçiriyoruz ki bu istisal olarak geçiyor. İşletmenin verdiği malını kesmekle. Arta kalan zamanımızın, yani yılda arta kalan zamanını da genellikle sepetçilik e, olarak sepetçilik yaparak geçiriyor bizim köylümüz. Bir az kısmı da eskicilik yapar köyümüzün.
Nedir bu eskicilik?
E, bu seyyar satıcılık anlamında bir şey. Yani eskiler alır, şehirlerde genellikle kentte eskicilik yapıyor. E, sepetçilik dedik. Sepetçilik bizim köyümüzün temel sanatı. Şimdiye kadar yaptığı, şimdiye kadar ki kuruluşundan bu yana gelen sanatı sepetçilik. Ki bu da e, kendi işletmemiz vermiyor bu malı bize. Başka yerlerden alıyoruz.
Nereden alıyorsunuz?
Genellikle Bolu'dan, Bolu'nun Kıbrıscık'tan, Balıkesir'in Dursunbey'den, Kütahya'nın Simav'dan, işte oralardan veriyorlar. E, madem ki oralardan veriyorlar diyoruz biz de. Madem ki oralardan veriyorlar, bizim işletmemiz de vermesi gerekmez mi? Biz bunu istiyoruz. İşletmemiz de versin istiyoruz yani.
Peki işletme verse e, gelir durumunuzda bir artma olacak mı?
Kendi işletmemizde. E, evet, muhakkak ki bu olacak. Yüzde ellilik bir artış muhakkak. Fakat bu bir kurtuluş değil köyümüz için.
Nedir peki kurtuluş?
Sepetçilik bir kurtuluş değil.
Sizin için nedir? Yani nasıl kurtulabilir ya da nasıl gelir düzeyi yükselebilir?
Gelir düzeyi bizim düşüncelerimiz belki yetmez bunu ama sepetçilik daha modern bir şekle girebilir. Yani köyümüz modern deyince kooperatifleşme bir durumuna gelebilir. Kooperatif sepetçilik için.
Arkadaşımızın bir az evvel tespit ettiği gibi kooperatifleşme yönleri e, tek köy olduğumuz için halkımız da zaten on lira bulsa sigara alacak. E, bu, bu durumda fakir köyümüz kooperatif yönüne de herhangi bir devlet dairesine müracaat edip de bu yönleri değerlendirme yönüne gidemiyoruz. Ve gidemeyeceğiz de. Bunu adeta halkımızın açlık icrabında çekmesi yönünden orman envarından gelir sağlayamadığı zaman da bir nevi devlet hazinesinin hırsızlığı, yani kaçakçılık yönleriyle bu işi takip etmiş oluyoruz burada. Bu da bizim dedelerimiz, babalarımız çalmış çalmış kalmamış bu ormanda. Bunu da şimdi Simav'dan, Dursunbeyli'den veya Kütahya'dan devlet müesseselerinden angaz odun halinde alıyoruz kilo hesabı. Bunu getirip biz değerlendiriyoruz. Bu da bizim için bir geçim kaynağı sağlayacak veya bir baba yiğidin bu ortamda, bu asgari ücrette, ücretinin dörtte birini temin edecek bir durumda bir ücrete sahip kalmıyor.
Bu düzensiz ilişkiler nasıl özetlenebilir?
Tarım kesiminde yeteri kadar toprağı ya da hiç toprağı olmayan ailelerin oranı yüksektir. Toprak mülkiyetinin işletmeler arasında dağılımı da dengesizdir. Toprağı olanların toprakları verimli işletme kurabilecek büyüklükte olmadığı gibi ileri tarım teknikleri kullanılması olanağı da yoktur. Örneğin toprak sulanamamaktadır, korunması da ayrı bir sorundur. Tarım düzeninin geriliği karşısında orman köylülerinin bir kısmı orman işletmelerinde çalışmaktadır. Ancak bu adil ücret temeline dayalı, sosyal güvenceleri sağlanmış bir işçilik durumu değildir.
Çamlıdere Çukurören Köyü'nden Ömeroğlu Mustafa Karataş, üç sekiz doğumlu. Ben kırktan beri malda çalıştım ormanda, dağda. Kendimin kesim motoru var. Dağda çalışmış olduğumuz hatta yapmış olduğumuz iş bizi hiçbir temin edecek hiçbir iş değildir. Bize istediğimiz mesela odunun yüzde ellisini yapılan sırıkları tahsis diye getirdiğimiz sırıkları ben emeğini çekiyorum. Geliyor birisi tahsis ederek alıp gidiyor. Veya sırığın bizde yüzde ellisini veya yüzde yüzünü. Çekmiş olduğumuz malın fiyatı altmış lira, Çamlıdere'ye satılıyor bin lira. Biz para kazanalım dediğimiz halde, bize yardım etmek istedikleri halde alıp götürüp Çamlı Ankara'da mesela başkası parasını alıp götürüp hiç havaya biz bir istifade edemiyoruz. Değiller ki mesela bize ya orman dair köylerine, radyolarda, televizyonlarda çok yardım edeceğiz diyerekten bas bas bağırıyorlar. Bizim yardımdan değil de kazanmış olduğumuz parayı elimizden alıp aşıp gidiyorlar. Hükümetin biz sırtına bindiğimiz halde hükümet bizim sırtımızda gezip yatıyor. Bütün günü mesela kazanmış olduğumuz maldan bir istifade edemiyoruz. Ben sekiz baş nüfusun aldığım iki bin beş yüz lira ormandan. Yazın çıkarım, kışın girerim. Ben altmış yaşıma girdim, elli beş yaşıma. Şimdiye kadar ormanda çalıştığım halde hiçbir işle meşgul olamıyorum. Birimizin üzerine bir çam düşse, affedersiniz aynen bir köpek ölmüş gibi veya bir hayvan ölmüş gibi hiçbir şeyimiz yok. Ya bir bacağı kırılsa, alıp gidip şevim atıveriyor bizi hastanenin önüne. Oğlum ne yapayım ben diyor, geçmiş olsun bu kadar. Başka bir şey yok. Ne sigortamız var, ne başka bir istifademiz var yani. Bizim ne sigortası var, ormanda çalışıyoruz. Bizim istifademiz bu. Başka hiçbir istifademiz olmadığı münasebetiyle. E tabi köyümüz iki yüz sekiz hane. Zamanında mektep yokmuştur. Cahil kalmışız. Halen de ta ormanla uğraşıyoruz. Halen ta ormanla uğraşıyoruz. Bize yardım olaraktan hiçbir şey görmeyiz.
Peki e, sizce nasıl olursa daha iyi olabilir? Nasıl olursa
Tabi sigortalı olsa yüzde mesela bize elli hak verseler, yüzde mesela sırığımızı bize verseler yüzde yüzünü, odunun mesela yüzde ellisini verirler, yüzde odunumuzu bize verseler mesela aynı deponun satış fiyatıyla, tabi bunlar millet de kalkınabilir. Veyahut bana bir kamyon sırık verseler ben götürüp bunu Haymana'da iki yarım ekine verip de yiyebilirim. Ekin elli lira, bana verdiler iki bin lira.
Benim sekiz tane çocuğum var. Nasıl geçimimi sağlayacağımı sağlayın. Öküz çakılı otuz liraya, şeker alını on liraya, çay beş liraydı. Nasıl geçimini sağlayacaksan sağla beyefendi. Buyurun.
Vahidi fiyatla iş veriliyormuş. Nedir bu vahidi fiyat? Açıklar mısınız bize?
Efendim bu vadi fiyat orman e, kurulandan bu yana bize sunulan fiyattır. Vadi fiyat e, bölme olaraktan verilir bize. Bu şu bölmenin vadi fiyatı devlet memuru o günkü bölge şefi tarafından tespit edilir. O bölge şefi bize der ki mesela bir metre küp mal, yani yanlış anlaşılmasın, bir metre küp malın vadi fiyatı bugün bu piyasada, bu ortamda, bu hayat pahalılığında elli yedi lira. Tomruk altmış yedi lira e, direkt olmak üzere vadi fiyat tespit edilmiştir. Bu da ara rampa olaraktan tespit edilmiştir. Ara rampaya çekebiliriz. Vadi fiyat budur.
Şeker yüz lirada çıksa umurumda değil dedim. Nedir bu amca?
Öyle içmiyor. Baban açlıktan öldü, buldu da yemedi mi? Para olmasa almayı veririz. Fakat ekmeğe gelince şunlar haber anar mı?
Geçim durumu nasıl burada?
Geçim durumumuzu işte görüyorsun. Bölge şefi verirse dağdan mal, geçim durumumuzu öküzüne de kuvvet, çekersen alıyorum, almazsan başka çaresi yok.
Yaylada mı oturmak güzel, şehirde mi?
Bizim burada oturmak hepsinden iyi.
Neden iyi?
İyi, gece kondular şu kadar ekmek iki liraya çıktı. Herif çalışsa çalış, çalışmazsa karıyı toplamaya yollayacak şehrin içine.
Köy nüfusu azalıyor mu, çoğalıyor mu?
E?
Köy nüfusu çoğalıyor mu, azalıyor mu?
Çoğalıyor.
Köylünün nüfusu çoğalıyor.
Çoğalıyor.
Buradan giden var mı başka şehirlere? Göç eden var mı?
Ankara'ya biraz da gider.
yirmi otuz tane gittiler. Onlar da çalışsa alırlar, çalışmazsa Allah'ına şükredip duruyorlar.
Siz gitmek ister miydiniz?
Ne giderim ne görürüm.
Toprağı seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Neden seviyorsunuz?
Zaten topraktan halk oldu. Toprağı severiz.
Oraya yatacak.
Oraya yatacağız.
Toprak yetiyor mu size buradaki toprak?
Yetme yeri ama ne yapalım?
Peki nasıl olmasını isterdiniz? Yani toprak dağıtılmış olsa, verilmiş olsa size ister miydiniz?
Veri, verilmiş olsa tabi haz ederiz.
E ama buradan kalkıp da mesela ormanlık bölgeden kaldırıp daha başka bir yere götürseler, toprak verseler, orası mı iyi, burası mı iyi, burasının havası mı iyi, nasıl?
Hani öyle bir bolluk yere yollasalar,
Ne yaparsınız bolluk yere yollasalar?
iyileşmelik yaparız.
Burada bir de kadınlar çift sürerken gördük. Siz sürüyor musunuz? Ya niçin onlar çift sürüyorlar?
Ne yapsın?
Çoğunlukla.
Çoğu kazanmadı. Ekmek kavgası. İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da.
Niçin gidiyorlar amca onlar?
Ne yapsın? Sepet yapıp çoluğu çocuğu geçindirmek için gidiyorlar.
Peki ileride ne olacak orman köylerinin sorunu?
Ne olacak? Öleseydik çalışacağız. Ölenden sonra kimin olursa olsun.